Hepinize gençler merhaba. Bugün Enes Man ve adını getiremedim. Durun bir saniye. Adını getiremediğim biri var. Enes Man ve kanalımızdan. Şimdi iki takipçime 2000 elmas aldım videosu yapıyoruz. Şimdi bence Enes Man'ı alalım ilk. Ben Ömer Faruk'a da alacağım. Şimdi başlayalım. Enes Man'ın kanalına gidip abone olacağım arkadaşlar.
Hadi bir hadi hadi.
Önce adamın bir kanalına gidelim, abone olalım. Sonra yaparız bir şeyler. Adamın kanalını bu aralar çok beğeniyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben Enes. Yepyeni bir Brawl Stars kutu açılımı.
Enes Man arkadaşımız kanalına abone oldu.
Evet arkadaşlar, bugün arkadaşlar sıfıra bir hesapta 500 kupalık bir hesapta gördüğünüz gibi sabah akşam böyle kutular biriktirdim.
Bildirimleri açtı ve like attı.
Kupa yolunu falan bu kadar biriktirdim.
Alttan yorum yazıyorum.
Burada görevlere kadar gelip açtım arkadaşlar ve bu kadar da biriktirdim. Önce kutu açılımına sizden 100 like istedim ve 100 like geldi.
Ben
Bu bölüme de 50 like istiyorum arkadaşlar. Eğer 50 like gelirse bu serimiz devam edecek.
TEPKİ
Videonun ilerleyen zamanlarında bir de kalan açacağız. İsteyen o kanala da gelebilir arkadaşlar.
adam diyorum.
Arkadaşlar ilk önce kupa yolundan başlayalım. Arkadaşlar bu arada bu kutuların şerefine bir emeğime lütfen bir 50 like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada abone olmayı unutmayın. 2000 abonede arkadaşlar 4 kişiye Brawl Pass alacağız.
Pas biz de alacağız arkadaşlar birazdan.
Arkadaşlar sonunda 2000 abone olduk. Ve ben 2000 abone özel size söz verdiğim gibi 4 kişiye Brawl Pass çekilişi yapıyorum. Bu Brawl Pass çekilişini isteyen 2000 kişi, 3000 kişi falan.
Yalnız arkadaşım sanmayın değil. Güzel yorum yaptı diye siz de güzel yorum yapın.
Size merhaba arkadaşlar. Bugün tam bir yıldır içine girilmemiş lanetli hesapta arkadaşlar bir kutu açılımı yapacağız.
Kanalımıza abone olun.
Hesabın adı arkadaşlar hacklendiğindi. Fakat biz bu hesabın adında yani hacklendi değil. Bir telifli bir şey olduğu için hesabın adını kardeşimin kanalına adı. Evet arkadaşlar. Lan. Oyunu yeni başlattım. Bir like nasıl olabilir lan? Allah Allah ya.
Burada canlı yayın varmış.
Değişikmiş.
Nano Live'da biz de canlı yayınlar yapıyoruz arkadaşlar.
Bayağı değişik. Evet, gelen kimse bayağı hızlı yani.
Bilen varsa gitmiştir linkten.
Çünkü bayağı hızlı bir like oldu.
Linke koyacağım bu arada.
70 taş ödüllü Türkiye ne lan? Engel. Şuradan çıkalım. Bir kişiyiz, hoş geldin kardeşim. Gelen kişi hoş geldin. Evet. Bugün buradaki görevleri yapacağız. Marul gelmiş, hoş geldin. Aleykümselam. Evet, iki kişi olduk. Herkes bir like at.
Ben Şuna da bir like'ımızı koyalım. Tamam. Enes Man arkadaşımız kanalına abone oldum. Güzel videolar çekersen çok severim. Lütfen güzel videolar gelsin arkadaşımız. Güle güle. Hoşçakalın. Güzel kanal. Benden fazla abonem var. Like.